Milyarlarca insan televizyonlarının başında şu anda Türkiye'nin Brezilya'ya nasıl kafa tutacağını merak ediyor.
Evet. Evet, onun için yani gerçekten çok büyük bir gün. Ee, buraya kadar geldik. Takımımızın şu anda en önemli e, artısı moral. E, moral kondisyon çok iyi durumda. Bu maça stressiz çıkılıyor. E, belirli bir e, başarı yakalanmış durumda. Dünyanın en iyi dört takımı arasında girdi Türkiye. Ve futbolcularımız bu açıdan tahmin ediyorum ki sahada yapabileceklerin en iyisini yapacaklar. O mücadeleyi verecekler.
Koltuklarınıza rahat rahat oturun. Sizleri burada gururla, başarıyla temsil edecek olan bir milli takımınız var. Ve o milli takım az sonra Hakan Şükür ve Hasan Şaş'ın topa vurmasıyla Brezilya karşısında belki doksan, belki yüz yirmi dakika, belki penaltı vuruşlarına kadar uzayacak olan bir mücadeleye başlayacak. Maçın hakemi Kim Milton Nielsen, Danimarkalı, kırk iki yaşında, bu turnuvada üçüncü karşılaşmasına çıkıyor. doksan sekiz ve bu turnuvada toplam şu ana kadar altı karşılaşma yönetti. altı maçın dördü berabere sonuçlandı. Evet, kenardan izin geldi. Kim Milton Nielsen düdüğüne baktı ve yarı final başladı. Başarılar Türkiye. Fatih, Hakan ve Hasan Şaş hareketli. Dönen topu Alpay Rüştü'ye gönderiyor. Emre'nin pası Yıldıray. Sağ kanat Fatih. Çizgiye doğru çekti. Fatih. Fatih'ten orta. Alpay vuruşu son anda Marcos. Son anda Marcos.
Çok güzel vurdu kafayı ama.
Mükemmel bir kafa vuruşu. Mükemmel. Bilerek, nereye göndereceğini düşünerek. Biri bizden, biri İngiltere'den olmak üzere. Rivaldo, Rivaldo, yerden Ronaldo, sağ kanatta Cafu boş. Cafu ceza alanında. Haydi Rüştü diyoruz. Vuruş Rüştü, bravo Rüştü. Bravo Rüştü. Korner.
Önde pres yapmamız tehlikeli Levent. Arayı açıyoruz. Çok çabuk giriyorlar.
Boş alan buluyorlar.
Tabii tabii. Yani orta sahamız ondan sonra o mesafeyi kapatamıyor.
Roberto Carlos, Kleberson. Orta uzak direğe doğru Alpay çıkardı. Hasan sıyrıldı Cafu'dan. Bir ikinci hareket olmadı. Sol kanada doğru Roberto Carlos. Roberto Carlos'un pozisyonu. Vuruş out.
Rivaldo. Rivaldo Tugay karşısında bir orta. Bu çok sert. Rüştü Bravo. Rüştü Bravo. Gözlerinden öpülecek adam olacak iş değil. Nasıl bir vuruş bu böyle?
İnanılmaz, inanılmaz. Nasıl vuruyor?
Bir anda ben topun olacak şey değil. Bu sanki görüntünün hızlandırılmış şekli gibi.
Çok feci. O kadar sert vurdu geldi ki Ronaldo bile topu ayarlayamadı.
Hakikaten çok sert.
Hani şu şey gibi.
Sağ kanatta yine boşluk. Cafu. Bülent karşısında orta. Edilson. Edilson döndü. Aslında araya giren Fatih. Yine çabuk çıkıyoruz Yıldıray. Sağ kanatta Hasan boş. Sol kanatta Yıldıray hareketli. Yıldıray Hasan'a doğru. Hasan ceza alanına sokuluyor. Hasan, Hasan'ı pası Hakan'ın arkasına. Hakan'ın arkasına.
Ah Hasan ah. Hep bugün <coughs> geç yaptı hareketleri.
otuz dördüncü dakika gol yok, sıfır sıfır. Ronaldo. Rivaldo. Rivaldo içeriye sokuldu. Tekrar Ronaldo. İçeriye girebilecek mi? Tam zamanında yine Rivaldo. Vuruş. Bravo Rüştü. Şimdi korner.
Her pozisyonda vuruyor ya. Ben anlamadım nasıl vuruyor.
Roberto Carlos. Şimdi Edilson. Çok adamla geldiler. dörde üç yakaladılar. Rivaldo. Vuruş ve top dışarıda.
Çok büyük hatalar yapıyoruz. Yani sahada bir defa hiç yerleşemiyoruz şu ara. Yani her atakta gole gidiyorlar.
Olur bazen. Biraz beklemek lazım.
Yani biraz daha orta saha defans bütünleşmesine dikkat etmemiz lazım. Biz çok şey yani ama biz oyunumuzu oynayalım.
Top hala Emre'de. Hasan ön tarafında geriye doğru çekti Yıldıray. Yıldıray, Yıldıray, Yıldıray ve faul. Yıldıray ve faul. Ki Milton Nielsen'in eli cebine gidiyor mu diye bakıyorum. Gilberto Silva'nın Yıldıray'ı yakalayıp düşürdüğü an sarı kart Gilberto Silva'ya. Şimdi düdük geldi. Emre geldi. Emre vurdu. Out!
Sol kanat Roberto Carlos. Ayağından açtı Alpay zamanında gir araya. Roberto Carlos vuruş. Bravo Rüştü. Yine bravo, yine bravo.
Ne kadar kolay bırakıyoruz değil mi?
Çok çabuk geliyorlar. İki kanattan da çok çabuk. Ümit. Edmilson. Emre kontrol etti Yıldıray. Yıldıray yerde. Oyun devam ediyor. Roberto Carlos. Ronaldo'ya doğru. Rüştü. Rüştü. Yine Rüştü, yine Rüştü. Ergün. İşte pozisyon sevgili seyirciler. Bu arada maçın bir başka bölgesinde bu pozisyon ekranlarınıza gelirken elektrikli anlar var. Hakemin yardımcısı da oyun alanının içine girdi. Maçın dördüncü hakemi de olaya müdahale etti. Bir anda Brezilyalı ve milli takımımızın futbolcuları arasında ceza alanımızın hemen ön tarafında gergin anlar yaşandı. Bülent'ten orta. Hakan indirdi. Hasan. Hasan. Ve ilk yarının son düdüğü çalıyor. iki bin iki FIFA Dünya Kupası'nda Saitama'da Türkiye-Brezilya yarı final mücadelesinde ilk kırk beş dakika sıfır sıfır sona eriyor sayın seyirciler. Tekrar Saitama'dayız. Tekrar iyi akşamlar. Türkiye-Brezilya karşılaşması için ikinci kırk beş dakikanın başlamasına artık çok kısa bir süre kaldı. Ve önce Brezilya oyun alanında görünüyor. İlk, ilk yarı değerlendirmesi, ikinci yarı için neler yapmalı Şenol Güneş?
Valla şimdi ilk yarıda oyuna iyi başladık, e, hızlı başladık. Top yaparak e, Brezilya'nın üstüne gittik, pres yaparak. Tabii bu arada Brezilya tabii deneyimli takım hemen e, defans tedbirlerini arttırdı. O anı atlattı ama on beşinci dakikadan sonra oyuna e, ağırlıklarını koydular. Biz bu arada e, onlara karşı nasıl oynamamız gerektiğini sahaya yansıtamadık. Yani Brezilya gibi bir takıma karşı ben oyunumu oynayayım diyemezsin. Bir takım şeyleri düşünmek lazım. E, kenarlar kapatılamadı. Fatih Ümit e, yardımlaşması olmadı. Ergün yalnız kaldı. Orta alanda defans bütünleşmesini sağlayamadık. Çünkü hep hareketli, Emre hareketli basıyor. Tugay yerini kaybediyor. Ee, böyle olunca da çok tehlikeli ataklarla karşılaştık ve kaleci Rüştü İnanılmaz kurtarışlar yaptı ilk yarıda. Bakalım ikinci yarıda Bir takım değişiklikler, bir takım tedbirler gelecek mi?
Ve ikinci kırk beş dakika başlıyor. Haydi Türkiye diyoruz. Ergün. Şimdi Hasan. Hasan hareketli. Hasan cezalarına sokuluyor. Hakan içeride. Hakan arka taraf Ümit gelmedi. Roberto Carlos ve Marcos. Bu hareketlerde Gilberto Silva. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo vuruş ve top ağlarda. Nihayet attı Ronaldo. Ne yapsın Rüştü. Dakika kırk dokuz. Müdahalesini yapıyor ama maalesef topun çerçevenin dışına çıkmasını sağlayamıyor. kırk dokuzuncu dakikada Ronaldo'nun attığı golle Brezilya milli takımımız karşısında şimdi bir sıfır önde. Tugay. Emre. Tehlikeli hareketler bunlar. Orta sahada kaptırılan toplar bunlar. Ronaldo. Ronaldo. Sol kanatta Roberto Carlos. Ceza sahasına vuruş ve top dışarıda. Denilson. Maçın şu ana kadarki en önemli pozisyonlarından birini yakalıyor. Fatih topu dışarıya gönderiyor. Korner. Gilberto Silva karşısında. Yerden Hakan'a doğru. İyi geldi, topu aldı orada. Ama kaptırdık. Bir anda beş futbolcumuz oyundan düştü. Çabuk geldiler. Rivaldo. Sol kanat Ronaldo karşısında Alpay var. Ronaldo, Alpay. Ronaldo yerden vuruş. Çok iyi bir yer. Çok iyi bir yer tuttu Rüştü. Hasan'a yapılan hareket faul. Emre'yi alıyor.
Rüştü, Rüştü direniyor orada.
Şenol Güneş ve İlhan Mansız oyunda. Fatih. Ümit. Kaptırdık. Roberto Carlos. Luzio. Luzio ondan önce düştü. Lucio. Edilson. Önünde çok boş alan buldu. Edilson. Sağ kanat Cafu. Cafu. Luzio ceza alanında. Luzio vuruş. Out.
Evet, Ümit Davala'yı alıyor Şenol Güneş ve oyuna Mustafa İzzet giriyor milli takımımızda. Atabileceğimiz bir gol her an maçı uzatmaya götürebilir. İlhan. İlhan cezalarına sokuldu. Vuramıyor ve top dışarı gidiyor, korner. Hakan'ı geçti, Mustafa'yı geçti. Kornere çıktı. Tekrar izliyoruz.
Son anda kaleci dokundu. Yani yoksa giriyordu belki de içeri. Tabii parmağının ucundan. Oo, tam sıyırmış.
Arka tarafta tehlikeli Denilson'un vuruşu. Girmeden içeriye yapıyor vuruşunu, out. Hasan Şaş ondan orta geliyor. Hakan yükseldi, vurdu Marcos. Mükemmel bir vuruş. Korner.
Hakikaten çok güzel oldu.
Yıldıray olmuyor. Arif oyuna girecek. Arif, Arif direkt kaleye, out. Senegal maçında oyuna girdiği anda yarattığı pozisyon sonrasında golü bulmuştuk, hatırlayacaksınız Arif'le. Önünde Denilson. Serbest vuruş. Ergün. Hasan boş. Ergün. İlhan. Şimdi Hasan. Orta hazırlığı. Orta geldi, İlhan out.
Kaleye vursa olurdu işte.
Alpay. Belki de artık son şansımız ama maçın son düdüğü çalıyor. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler milli takımımız. Bize yarı final sevincini, finale çıkabilme heyecanını yaşattınız. Teşekkürler çocuklar.